Hepinize selam, ben Mustafa Gamer. Bugün sizinle beraber Tamled'in yanında kim var? Kardeşim tabii ki de.
Evet.
Yanımda canım kardeşim var. Yani
Selamünaleyküm.
ilk defa kardeşimle video çekiyorum.
Arkadaşlar isterseniz kaskımı çıkartayım. Bakın gördünüz.
Tamam arkadaşlar, çıkarsın. Biz bugün
Arkadaşlar zırhımı da çıkarttım. Abi yüzümü göster.
arkadaşlar yüzümüzü 1000 abonede göstereceğiz. Değil mi? Ahmet 1000 abone olsun ya, 1000 abone.
Tamam.
Çünkü özel bir şey.
Abi şimdi ben bakın yüzümü göstersin arkadaşlara.
Hı.
Arkadaşlar bakın ben hem kaçımı hop.
Iron Man gibi arkadaşlar. Hacker.
Bye bye.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber kardeşimle ok savaşı yapacağız.
Hem benim şeyim var.
Yani bu okları atacağız.
Arkadaşlar bende abimin oku var.
Böyle atacağız. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bende abimin oku var. Ha bak.
Evet arkadaşlar.
Diyorsun.
Ahmet onu değiştir. Sen de kendine farklı bir ok al.
Bu ne?
Bu ne? Tek sözü bu arkadaşlar.
<laughs>
Ama bir şey olmaz. Ama şimdi sen Elytra ile buraya geç. Ama başlamadan önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Hazırsanız videomuza başlıyoruz.
Başlıyorum.
Evet arkadaşlar. Hadi kardeşim git.
Hadi gidiyorum abi.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin ismi Ahmet. Haberiniz olsun.
Evet yani gidiyoruz zaten.
Hadi çabuk çabuk.
Hadi gidiyorum.
Dur giderken havai fişek patlatacağım. Arkadaşlar ben böyle bir video çekmiştim. Havai fişek patlatarak Elytra'yı uçmuştum aynı yer. Ama bu mavi. Gittim mi Ahmet?
Gittim.
Hazırsan başlıyoruz.
Bekle abi bekle. Şöyle yapalım.
Tamam ya.
Bekle abi.
Allah. Hadi bakayım headshot. Arkadaşlar attık.
Evet arkadaşlar ya attı. Bakın görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar. Havai fişek patlaması.
Yapma gelmek yapma.
Öldüreceğim seni.
Yaşamam çok.
Eşyalanmak yok. Ben sana eşyalarını vereceğim. İşte seni böyle öldürürler. Dur arkadaşlar, ben kardeşimin eşyalarını vereyim. Bunlar benim Ahmet sadece okunu almışım. İşte bu.
Bir de vardı.
Evet arkadaşlar, kardeşim gelsin bir buraya. Ben onu buraya ışınlayacağım. Videoyu durduracağım. Gelince geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Vallahi Ahmet işte seni bu kadar kolaylıkla öldürürler. Hadi Ahmet ben kaçar.
Kapağı ben yiyeceğim.
Hop. İşte arkadaşlar böyle proluk yok.
Arkadaşlar ben
Lan!
de havai bir şey patladım bari.
Düştüm. Ahmet dur, senin yanlışlıkla şeyini almışım. Okunu. Geliyorum. Lan!
Oğlum.
Çarptım. Dur ya.
Abi ödümü koparttın ya.
Bir türlü kardeşimin yanına gelemedim.
Abi ödümü koparttın ama.
Hop. İşte böyle uçarlar. Hop, İnşallah canımız gitmez arkadaşlar.
Abi ya döne döne git.
Döne döne gitsen zaten canım gitmiyor. Oy canım gitti Ahmet, hani gitmiyordu. Bunu verecektim.
Ver abi.
Bende birkaç eşya var.
Eğitim unutmuşsun.
Arkadaşlar ben de gidiyorum. İzleyin arkadaşlar.
Şimdi sen oraya gideceksin.
Hem ben gidiyorum, bay bay.
Tamam hadi bay bay. Hadi geç.
Tamam.
<laughs> İşte seni böyle vuruyorlar. Tam uçacakken vurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar tam da burada doğdum.
Doğmadın Ahmet, oraya geçtin.
Bakın arkadaşlar.
Ahmet istesem seni vururum.
Bak şimdi vuramazsın.
Hedefi ayarlayalım.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
Geldiği anda vuracağım. Nasıl eğiliyor bak bak, eğilerek ismi gözükmüyor ya arkadaşlar.
Bir de şeyim gözük, bir de kalkanım çıkıyor.
Anlaşılmıyor. Hadi be, niye işlemedi?
Kalkan var çünkü.
Ama yanlış yere gitmiş ya. Sen gel görürsün. Ya hayır ya.
Arkadaşlar.
Kalkan var ya. Ama en fazla kalkanı kullanma ya.
Tamam.
İşte bu. Headshot.
Arkadaşlar nereye yaptım ya?
Ya böyle çok sıkıcı. Direkt seni öldüreceğim. Abi kendisi atladı. Kendisi atladı.
Abi bakayım. Hadi bakayım.
Hayır ya.
Şimdi ben buradan kaçamazsın ki.
Niye kaçıyor bak bak. Havada savaş yapmamı istiyorsun galiba. Uy fena çarptık. Nereden geliyorsun sen?
Hop.
Sen hadi bay bay.
Hayır. Aa.
Arkadaşlar yeri düştü. Evet arkadaşlar, kardeşime eşyalarını geri verip geliyor.
Arkadaşlar tam bir.
Arkadaşlar sözümü yanlış söyledim. Yani sözümü yanlış söyledim. Diyecektim ki kardeşimi aşağı inip geliyorum. <laughs> Yanlış söz söyledik yani. Normal bir şey.
Arkadaşlar bende bunlar vardı.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sizin sayenizde zaten 500 aboneye geçeceğiz. Hedefimiz 650 abone.
Hadi hadi oyun başlasın.
Ya Ahmet direkt seni öldürmemi istiyorsun değil mi ya?
Hop, bekle bekle. Bekle.
Ne oldu?
Bak.
Çabuk Netherite zırhını giy.
Bekle.
Ne? Çabuk. Vallahi kafana sıkarım ha.
Hava fişeğimi alayım.
Vallahi kafana şu an ya lafı değiştirdim.
Hadi aldım. Hadi ben gidiyorum.
Ya hayır ya.
Sen benim yerime geç.
Tamam.
Ben senin.
Arkadaşlar kardeşimi öldürecektim. Vazgeçtim.
Ama öldürebildi çocuk abi.
Hadi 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 hadi. Ya.
Arkadaşlar geldim. Abi, arkadaşlar ismimi görüyorsunuzdur.
Hop. Hayır. Lan.
Arkadaşlar abim Allah rahmetine kavuştu. Abim havai fişeği uçarken öldü.
Eşyalarım.
Ya bir söyleyeyim.
Eşyaları al.
Abim havai fişeği uçarak Allah rahmetine kavuştu.
Öldü. Arkadaşlar diyor ki ben havai fişek uçarken yanlışlıkla feci bir kaza yaşadık.
Öldü. Hayır, Allah rahmetine kavuştu. <laughs>
Evet. Burada havai fişeğimizi alalım. Envanter düzeni her zaman önemli.
Evet.
Kullandığım takayım.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane eşya takacağım.
Ne takacak acaba? Sanki duymuyoruz ya. Hadi sen Ahmet bekle bekle, daha başlamadı. Ben envanter düzeni yapıyorum.
Devam.
Ahmet ne vuruyorsun?
Aptalla böyle yaptım bak. Şöyle yaptım tak bir daha.
Tamam bir daha vurma. Envanter düzeni yapıyoruz burada.
Bilmem. Hop.
Etrafları düzgünce ayarlayalım.
Bir de şöyle ayarlayalım.
Siz buraya geçin.
Tamam ben de kalkanımı diğer elime koydum.
Aa. Hatta bir tane de kullandığım bir tane vardı ya.
Ben de öyle acaba.
Arkadaşlar ben bir tane daha kullandım. Çok normal bir şey olduğu için.
Arkadaşlar bende bir de netherite kılıç var. Abimde de var.
Ya arkadaşlar bende iki tane kalsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar havalara süzüleceğiz.
Arkadaşlar şimdi abim geliyor.
İşte bu.
Abi benim yanıma gelme.
Uy adam ne kadar sıçradı. Senin burada işini bitireceğim.
Dur git lan.
Ya gelmiştim ya, çarptım.
<laughs> Sana vur. Siktir git.
Abi dur bekle bekle la bekle bekle bekle.
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
La hadi ben git. Ya niye beni öldürdün ya? Kaçacaktım. Aa çok şanslıyım. Ama eşyalarımı alayım, öldürme.
Bazıları aşağıda. Aşağıda.
Neyse ya. Of. Arkadaşlar olacak mı ya?
Bak senin okunu almıştım.
Canım al.
Bak okunu aldım.
Okuma olmuş Ahmet, ver onu.
Mimici.
Ahmet deli yapma ya.
<laughs>
Ver. Allah kazanımı. Ver.
Mimiciye.
Ver.
Mimiciye. Arkadaşlar vermeyeceğim.
O zaman ben senin işini bitirip ben senin eşyanı vermeyeceğim.
Tam nereden vereceğim.
Heh, işte adam.
Hadi gel yanıma vereyim. Aşağı atıyorum.
Bir tane alayım ya.
Aşağı atıyorum. Allah rahmetine gitti.
Evet bekle Ahmet, ne ara attın ya?
Aşağı attım böyle. Abi sabah oluyor, akşam oluyor.
Durun arkadaşlar ben bir dakika sabah yapayım.
Arkadaşlar ben bir de sadece abim bana şeyleri bıraktı. Kask ve böyle üstlere şeyler takılım var ya, onları taktım.
Ne track yani?
Arkadaşlar bu oyun ismi Crafting Building.
Evet arkadaşlar oyunun ismi Crafting and Building yazarak çıkabilirsiniz.
Evet yani. Yani orada bir tane böyle saatte mavi.
Global kaynaklar var. Oradan etkinleştiriyordunuz, oluyor.
Evet. Ama orada bir tane internet bir şey var. Oraya basıyorsunuz. Orada bir tane gerçeklik yeri var. Oraya basıyorsunuz, bitiyor.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı değil mi ya?
Arkadaşlar ben biraz tatlıyım.
Tontiş.
Ben gerçekte de tatlıyım.
Tontiş çocuğu.
Karakterim de biraz yakışıklı ha.
İki tane var ya, bir tane yeter ya.
Abi aşağı attım vallahi alırsın.
Vallahi arkadaşlar bir türlü ayarlayamadık.
Evet abim. Yani biraz zaman alıyor.
Evet. He, doğru ben yerime geçecektim değil mi?
Aşağı atmıştım ben.
Bir tane daha alayım ya. Vallahi arkadaşlar ya ne bileyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar o ne?
Arkadaşlar bir de video uygulamasının ismi neydi? Ben bilmiyorum.
Mobizen Mobizen ya. Her şeyi de söylüyorsun ya.
Bobizel işte. Bobizel.
Ya arkadaşlar yayı unuttuk. Ahmet benim yayım sende galiba.
Yok. Bende değil.
Bir envanterine bak o zaman.
Bak. Sadece bende bunlar var. Bu oklar var sadece.
Aa, benimki nerede?
Ben şey
Ahmet ya. Arkadaşlar ben bir dakika yaratıcı yapmam lazım, öyle oluyor.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Annem geldi arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben bir dakika yaratıcı yapıp oku alıp geliyorum. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Yayımı aldım da burada bir an yağmur yağdı, bir de akşam oldu, ben ayarladım.
Arkadaşlar ben de aldım ilacımı.
Tamam evet, başlasın mı artık?
Abi yerine geç bakalım.
Hop. İnşallah bu sefer ölmem.
Arkadaşlar
Düzgünce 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 düzgünce.
uçurken ben abimi öldürüyorum.
Hayır.
Arkadaşlar ben abi havada vuruyorum.
Atlayamadım. He?
Bazen. Bazen ben seni havada vuruyorum ya.
Evet, bazen oluyor.
Bazen seni görüyorum. Dosyayı okuyatsın.
Düzgünce ineceğim, düzgünce ineceğim.
Of.
Uy, düzgün inmedim, canım bitti.
Hadi ya.
Bekle başlamadı Ahmet. Dur ya da başladı ya. Hadi vur, hadi vur.
Bekle.
Bekle.
Kalkanımızı şöyle koyalım.
Valla gözümü duymuyor. Bırak kahpe olsa hani.
Ama birazdan videoyu bitireceğiz, haberin olsun.
Evet arkadaşlar. Video bitireceğiz.
Versin vermesin de sonra yani.
Uf.
Evet arkadaşlar, biz en iyisi videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.